Evet arkadaşlar, bugün bu arada şu anki kaydı gece alıyorum. Çünkü bu kısımları kaydetmemiş. Bugün arkadaşlar Ömer bizlere geliyor ve şu an burada Ömer'e bir hediye hazırlıyorum. Ee, hediyenin ne olduğunu sizlere söylemeyeceğim. Zaten birazdan göreceksiniz. Sürpriz olsun ama mükemmel bir hediye. Yani arkadaşlarınız sizi böyle düşünüp güzel hediyeler alıyorsa o arkadaşlarını sürdürün. Ha, bu arada burada ne dediğimi hatırlamıyorum. O yüzden sallıyorum. Ee, hatırladım ne dediğimi. Burada abi dört beş kat peçete, üç tane lastik, bir tane poşet, iki tane de kağıt saracağım. Çok güzel bir hediye paketlemesi olacak. Beklentiyi büyük tutmak önemli. Ve içine Ömer'in sevdiği bir kokuyu sıkmayı düşünüyorum. Evet, şimdi kağıdı koydum. Ömer'in sevdiği bir koku. Yani sevdiği derken her geldiğinde sıkıyor. Hayret, bugün sıkmadı. Buradan da selam olsun. Kendisine bunu almayı isterdim ama bunu alacak veya verecek bir param yok. Kusura bakmasın. Yadigar bir parfüm. Ve parfüm bu arada hiç sevmem. Bu videoyu izleyenler. Ya, parfümden nefret ederim. Ee, burada ne yapıyorum? Camı kapatıyorum. Çünkü soğuk. Hava yani kış geldi, soğuk. Ee, şimdi paketledim. Ee, spesiyel kutumuza koyacağım. Ee, buradan bir sos almıştım. Çok güzel ballı bir sos böyle honey. Ee, spesifik böyle güzel bir sos. Ee, soldaki kredi kartlarımın bilgilerini lütfen çalmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Adresimi sansürlemeyeceğim. Umarım görmezsiniz. Burada böyle bir oyunumuz var. Dedektiflik oyunu bu arada iki buçuk saat, iki saat yaptık. Çok eğlenceli bir oyun. Tavsiye ediyorum. Burada Ömer'e bunu bir etkinlik sunacağımı anlatıyorum. Buradan Ömer'e selam olsun. Bunu sana vermedim. Çünkü tek kullanımlık, kendin de gördün. Ee, inşallah iki tane daha alacağız. Çok zevkli oyun. Ee, buradan Suç Mahalli'ne selam olsun. Süper oyun yapmışsınız. Devamını bekliyoruz. Ee, bu şekilde güzel bir dava dosyası. Ee, burada anlatıyorum. Bir şeyler ne anlatıyorum hiçbir fikrim yok. Çok güzel, çok güzel kokusu falan dosya. Arkadaşlar Ömer parasını yutturmuş A T M'ye. Bu arada saat on dört elli üç yani ortalama. Bana birde geleceğim dedi. birde gelecektin. Saat oldu üç. Akşam sekiz gibi anca gider, sen bilirsin. Yani yarın okulu olan ben değilim, sensin. Bu videoyu izleyince de kafana otururum senin ha. Şimdi Ömer buradan gelecek ya. Şuraya bir çantasını, montunu elinde neyse oraya koyacak veya buraya. Çantasını şuraya da koyabilir, tamam mı? Buraya oturacak, ne haber falan filan. Ben de şuraya oturacağım. Sonra bak şu an Ömer'im ben, tamam mı bak.
Gitarı alacak. Bunu izleyin ve görün. Birazdan göreceksiniz. Ömer bir fotoğraf attı. Bakalım. Neredesin? Bunlar geldi mi ama? Geldi galiba ya. Ananı sikim, kapı çalıyor. Ne oluyor?
Ne haber?
İyi.
Böyle işin an
Dur küfür etme şey.
çok sıcak.
No, nereye gidiyorsun?
Bu üstüm üstü.
He, oğlum ter- kızarmışsın lan.
Sinirlendim çünkü. Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Olamaz.
Ee?
Ya yarın alırsın. Ne oluyor?
Niye hep abi benim başıma geliyor ya?
Allah bilir.
Aynen.
Cezalandırılıyorsun.
Aynen abi.
Ee,
Aynen.
kelime işaret getir de.
Oğlum niye kaçıyorsun?
Kaçmıyor şu odaya. Şap.
Ne yapacaksın oğlum? Beni mi bıçaklayacaksın amına koyayım?
Bir şey, ben bir şey test edeceğim. İç suyunu bir sakin otur. <laughs> Allah belanı vermesin ya.
Ne oldu ama?
Ne bir şey yok. Nasıl gidiyor?
Oğlum niye çekiyorsun ya?
<laughs> Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Saç uzamış.
Uzamış ya.
Ben çekmiyormuşum gibi davran. Tamam mı?
Yok.
Bir yerde paylaşmayacağım oğlum. Bir şey test ediyorum. Sana izleteceğim videoyu. WhatsApp'tan atacağım akşam.
Niye oğlum?
Bir şey test ediyorum, görürsün. Sen takıl. Sen takıl hatta ben geliyorum. Tamam mı? Sen takıl, ben geliyorum.
<laughs>
Ne oldu oğlum? Oğlum ne oldu? Oğlum ne yapmaya çalışıyorsun?
Onun dışında bir hediyem var ama ekstra. Bu sende kalacak.
Oğlum dildo bu ne ya? Kutudan belli amına.
Yani üstünde yazanı okuma. Farklı bir şey var içinde.
Oğlum harbiden dil bundan amına. Oğlum bak hissiyatı da öyle.
Şıngıraklı aldım.
Oğlum bak hakiki dildo.
Işık patlıyor ya, neyse. Aç aç.
Bu ne oğlum?
Aç aç.
Oğlum otuz bir çektim peçeteyi mi gönderdin onu?
<laughs> Aç aç, bir şey yok. Hediye oğlum. Seversin sen.
Oğlum bok mu gönderdin? Bu ne amına koyayım?
Hiç götümü sildim, peçete yattım işte. Tövbe yarabbi ya.
Kolonya kokuyor, bir şey kokuyor bu.
Sen aç aç. Ya oturacağın yere sokayım, ışık patlıyor.
Ya niye bunu kaplıyorsun oğlum?
Sen aç oğlum, hediye var. Pahalı bir şey demek ki, Allah Allah. Pahalı bir şey abi.
Bak sinirliyim zaten. Böyle söve söve açıyorum biliyor musun?
Sesli sor. <laughs> Alınmam.
Oğlum bu ne?
Aç aç. Aç abi aç.
Bu ne oğlum? Bu ne ama? Özel bir yeteneği falan var yani bunun.
Pahalı.
Pahalı.
<laughs> Çürük bu arada.
Nasıl çirkin tertemiz amına koyayım.
Of. Of, beğendin mi hediyeyi? <laughs> Nasıl?
Tadını anlamıyorum.
Şu an her şey çok zor geliyor.
Tamam çal. Havalı bir şeyler çal. Sen bana bakma, sen çal sadece. Dönme oğlum, niye dedin?
Bütün her şeyi karıştırdım. Bu yüzden çalamıyorum.
Otur otur. Başladım. Oğlum. Başladım. Go. Sen bak şimdi ben sayıyorum, tamam mı, otuz saniye.
Evet. Tamam.
Ama hiç ses çıkarma, bulurum yoksa.
Tamam.
Oğlum iyi saklan lan, nerede olduğunu hayal ettim şu an.
Tamam.
Tamam sayıyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Bak pandik mandik azma sikerim ha. Tamam mı? Oha! Neredeyim ben? Neredeyim? Aç şunu. Gözümü aç.
Ya sen götünü mü?
Gözümü aç. <laughs> Gö- Gözümü aç.
Oğlum kahveyi düşürmedim Allah'tan. Belim gitti bu arada. <laughs> Domaldım. Of.
Of.
Abi ne kırdım ben?
İnan bilmiyorum, görmedim.
Ah, suluk düşmüş. O kahveyi çekelim bir yerden ya şuraya. Yo, oraya koyma abi. Dur.
Bunu da oraya götür bari.
Hemen sağında gitarlar var, dikkat et, tutamam.
Oğlum çok korkuyorum.
<laughs> Say.
Bir,
Oha.
on, yirmi beş, otuz. Oğlum çok korkutucu.
<laughs>
Yatağın üstündesin herhalde. Korkuyorum. Köşede köşede.
Yastık o yastık.
Evet, şunu da
Açma açma.
ne yapıyor?
Ah tamam, buldum buldum. Oh. Ne sesi lan? Of. Yapma lan. Arkadaşlar bir vlogun daha sonuna geldik. Hiçbir bok çekemedik.
Vlog. Vlog.
<laughs> Hiçbir bok çekmedik. Oyunu oyunu yaptık.
Oyunda odaklanmamız.
Katil Sude.
Odaklanmamız. Bir, bir bırak da ben konuşayım.
Sude'yi pardon.
Odaklanmamız lazımdı biraz. Tam iki buçuk saat sürdü.
Evet arkadaşlar, Altan Oru on yedi yaşındaki on yedi yaşındaki kızı taciz etmiş.
Altan tam bir orospu çocuğu taciz etmiş. Amına koyayım. Orospu çocuğu.
Onun ben anası.
Onu sikeyim.
<laughs>
Yok oğlum, o kadar soğuk değil.
Mont var sende.
O kadar soğuk değil.
Şunu bir çeksene beni.
Hiçbir şey gözükmedi sana yemin ederim. Sanki.
Sen yap bir de.
Ben yapmayacağım ya.
Hadi da.
Elimde çöp var oğlum benim.
Yapmayan geyik. Şunu tutsana. Çöpe atacağım uzaktan. Yap hadi yap.
Koşturacağım mı lan?
Evet. Bağırma ama. Ses çıkar ses. Şu motor geçsin hareket yapacağım. Ya da yapayım mı? Motor geçsin hareket yapayım dur. Çekil. Anahtar.
Şuraya geçsin.
Ha? Geçsin abi. Aa!
Aa.
At. At bay bay. At. Düz yolda yürüyemiyorum. At. At. Sikeceğim çok zor.